Küçük bir ara, öyle zannediyorum ki elde olmayan bir sebep nedeniyle bir aksaklık var ama Fenerbahçe tribünleri bunu pek hissettireceğe benzemiyor.
Evet.
Küçük bir aksaklık var.
Sözler biraz biz de bağıralım ama onlara mikrofon yok burada. Ben mikrofon verdireceğim. Evet. Kaldığımız yere devam edelim.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rebrov ve ardından Petkov. İki yabancısı Fenerbahçe'nin.
Evet. Kim geliyor? Tek kelime bile istemem. 18 numara Sergi Rebrov.
Rebrov geliyor.
Tribünler Rebrov, Rebrov sesleriyle inliyor.
En iyi yorumcu tribünler. Gümüşbıçak.
O bizim komşu.
Komşu geliyor.
Bulgar Ivaylov Petkov.
19 numara.
Petkov yerini alıyor. I love you Petkov tezahüratı. Seneye büyük bir ihtimalle olmayacak Fenerbahçe kadrosunda.
Orta sahamızın savaşçısı Selçuk Şahin.
Ümit Milli Takımı'nda Konfederasyon Kupası'nda yıldızı parladı. Fenerbahçe'de özellikle son haftalarda başarılı çıkış yakaladı. Selçuk Şahin geliyor.
Kim geliyor? Uçan eldiven geliyor. Volkan Demirel.
Volkan Demirel gerçekten gösterdiği performansla hem Fenerbahçe'nin hem de milli takımın kalesini alan Volkan Demirel'de sıra.
Ve bu sezon yaşadığı ilginç sakatlıkla da gündeme geldi.
Sezonu kapattı denilirken 2 hafta sonra tekrar yerini aldı ama.
Döndü.
Sırada
Semih Şentürk. Öyle zor anlarda sahneye çıktı ki Semih bu alkışı hak etti.
ve 27 numara Kemal Aslan geliyor şimdi de. Ümit milli takımımızda yakaladığı çıkış, Gaziantepspor'daki başarılı performansı onu Fenerbahçe'ye taşıdı ve Fenerbahçe'de de bu sezon özellikle ilk yarı görev aldığı karşılaşmalarda gösterdiği performansla şampiyonluğa katkıda bulundu. Sonrasında gelen sakatlık, inşallah önümüzdeki sezon eski Kemal sahalara dönecek.
Servet geliyor. Fenerbahçe'de gelecek yıllarda o da forma giyme şansını daha çok bulmayı arzu ediyor. Savunmanın göbeğinde güçlü fiziğiyle her zaman dikkat çeken Denizlispor'un Türk futboluna kazandırdığı bir yıldız Servet.
29 numarayla genç bir oyuncu Olcan Adın.
Sadece 8 dakika oynadı.
Yılmaz usanmadı, çalıştı. Ali Güneş.
Ali Güneş geliyor. Mustafa Denizli'nin dönemindeki şampiyonlukta da neredeyse her mevkide oynamıştı. Bu senede Christoph Daum'un jokeri oldu. Nerede görev veriliyorsa layıkıyla yerine getirdi Ali Güneş.
Ve şimdi sırada kim var sevgili seyirciler? Christoph Daum.
Roland Koch ve Ayka İmmel'le birlikte müthiş bir ekip oluşturdu Alman hoca ve Fenerbahçe'yi de şampiyonluğa taşıdı.
Senin de dediğin gibi sevgili Melih, Roland Koch sırada.
Fenerbahçe'nin aynı zamanda moral makinesi.
Kim geliyor? Teknik direktör asistanı Murat Kuş.
Murat Kuş. Bir saniye olsun Christoph Daum'un yanından ayrılmadı. Yardımcısı, tercümanı. Onun da gerçekten bu şampiyonlukta büyük emeği var.
Evet, kaleci antrenörü, eski Alman milli takımının da kalecisi Emel Ake İmmel geliyor.
İdari menajerimiz Volkan Ballı.
İdari menajer Volkan Ballı geliyor şimdi de.
O da her zaman bir abilik yaptı. Futbolcularla yönetim arasında köprü olma görevini başarıyla sürdürdü.
Gunnar Geriş.
İşte takımın fizyoterapisi Michael Fischer-Scholz.
Michael Schulten, fizyoterapisti Fenerbahçe'nin, sırada o var.
Fizyoterapist.
Futbolcular oynuyor. Sahada sakat yok. Kim bunlara bakıyor? Doktor Erkan Kavuncu takım doktoru.
Ercan Karasu, Fenerbahçe takımının doktoru.
Desteği olan Masör Kamil Ozan'a, Masör Ender Çağlar'a, malzemecimiz Dursun Çetin'e, malzemeci Sefa Eroğlu'ya, malzemeci Cemil Bulut'a, analiz antrenörü Önder Özer'e, bilgi işlem sorumlusu Gökhan Demir'in çok büyük katkıları var. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Evet, teknik ekibin ve futbolcuların en büyük yardımcıları masör ve malzemecilerle birlikte bilgi işlemden sorumlu görevliler de oyun alanından yavaş yavaş platforma geliyorlar.
Evet. Takım burada, teknik ekip burada. Kim var sırada? İşte yöneticilerimiz Ercan Karasu.
Ve yavaş yavaş yöneticiler de, yönetim kadrosu da çağrılıyor değerli izleyiciler platforma. Yönetim kurulu sıralama yedek üyeden başkana doğru olacak. Herkes podyuma çıktıktan sonra finalde işte şampiyon takımın en büyük Fenerbahçeli Mustafa Kemal Atatürk anonsu yapılacak. Ve ardından da bir lazer şov gerçekleştirilecek.
Kim Ünal Uzun?